Herkese tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok efsane bir videola yine efso bir video çekiyoruz. Bugün arkadaşlar kısa olacak arkadaşlar videomuz. Bugün Stu'nun ne zaman güncellemesi ve ne zaman geleceğini haberleri veriyorum. Şimdi hemen oraya geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi Brawl Stars'ın kendi hesabına girdik. 3.5 milyon abonesi olan Brawl Stars'ın Instagram sayfasına girdik arkadaşlar. Şimdi burada şu altı okuyan şu an anlamıştır ne zaman geleceğini. Ve bunun gerçek hesabına göre bir hafta 6 gün sonra Stu gelecek arkadaşlar. Stu geliyor. Stu geliyor arkadaşlar. Stu bir hafta 6 gün sonra Stu ve güncelleme geliyor. Stu ve güncellemesi beraber geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani burada gördüğünüz üzere Stu'nun ne zaman geleceği yazıyor. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu kısa bir videoda duyuru bir videosuydu. Acil videoları daha çok istiyorsanız hemen istiyorsunuz like atın. Şu Rico'yu gördüğünüz gibi hemen videoya like atıyorsunuz. Bak Rico orada görüyorsunuz. Rico ne diyormuş? Like istiyormuş. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Video sevdiyseniz önce kanala abone oluyorsunuz. Ve bir sonraki videolarıma bakıyorsunuz. Kanalımı ziyaret ediyorsunuz arkadaşlar ve bildirimleri açıp like atıyorsunuz. Bay bay.